Evet çocuklar, geldik beşinci sorumuza. Sorumuzu okuyoruz. Dolabımızda on altı tane yumurta vardır. Bu yumurtaların yarısının yarısı kaç eder? Bakın buraya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi verilenlerin bir altını çizelim. Dolabımızda on altı yumurta. on altı tane yumurtayı ben biliyorum mu? Biliyorum. Bu bana verilendir. Benden istenen ne peki? Bu yumurtaların yarısının yarısı. Aa, benden yarısını istiyor. Sonra ben bir daha yarısını bulmamı istiyor. Tamam mı çocuklar? Peki bu yarılarda ne işlemi yapacağım? Hemen üzerlerine yapayım. Yarı deyince aklıma ne işlemi geliyordu? Bölme işlemi geliyordu. Şimdi bunu şekil çizerek gösterelim. Böyle sorularda diyorum ki size hemen şekil çizin. Bu bizim buzdolabımız olsun. Tamam mı? İçinde kaç tane yumurta var çocuklar bunun? on altı yumurta varmış. Şimdi ben bu on altı yumurtayı ne yapacağım? İkiye yarısını bulacağım. Yarısını bulmak için ne yapıyordum çocuklar? Tam ortasından ikiye bölüyorum. Değil mi? Demek ki yarısını demek ne demekmiş? İkiye bölmek demekmiş. Şimdi on altının yarısı ikiye böldüm. Ama bana, benden sadece bunu istemiyor. Diyor ki yarısının da yarısını bulacaksın. Burası yarısı mıydı çocuklar? Şimdi o zaman ben bir daha yarısına bölüyorum. Ve bunu bir yarıya daha böldüm. Bak yarısını yarısına böldüm. Şuranın da yarısını yarısına böldüm. Yani benden nereye istiyor? Burayı istiyor. Yani bunu kesirlerde de göreceğiz. Aslında burası neresi? Çeyreğini istiyor değil mi çocuklar? Şimdi şekil üzerinde gösterdim. Ben bunu işleme çevireyim. on altı yumurtam varmış. Sırayla yapıyorum. İlk önce bana söylenen neydi? Yarısını bul. on altının ben yarısını bulmak için ne işlemi yapıyordum çocuklar? Bölme işlemi yapıyordum değil mi? Peki yarısını bulmak kaça bölmekti? Evet, söyleyin bakayım. on altıyı bölü işaretimi yapıyorum. Kaça böleceğim yarısını bulmak için? ikiye böleceğim değil mi? Eşittir diyorum. Evet, on altıyı şimdi ikiye bölün bakayım siz. Nasıldı? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Kaç parmak saydım? sekiz. Demek ki sekizmiş. on altının yarısı kaç yaparmış? sekiz. Yani sekiz neymiş?
sekiz yumurtanın yarısıymış. Tamam mı? on altı tane yumurtanın yarısı ne yaparmış? sekiz tane yumurta. sekiz tane yumurtanın yarısı bu. on altı tane yumurtanın yarısı sekizmiş. Şimdi yarısını buldum. sekizmiş. Ama bu bitiyor mu? Bitmiyor. Benden bir şey daha istiyor. Ne istiyor? sekizin de diyor yarısını bul. sekizin de yarısını bulmak için ne yapıyorum çocuklar? Yarını bulmak ne demekti yine? Ne, ne demekti? sekizi yine ikiye bölmek demekti değil mi? Çünkü bir tane yarı istemiyor. Bir daha yarıya böl diyor. sekizi ikiye bölüyorum. Nasıl bölüyordum? Parmaklarımı sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz. Kaç taneymiş? dört taneymiş. Tamam mı çocuklar? O zaman neymiş? sekiz de dördün yarısının yarısıymış. O zaman buna ne yazıyoruz? dört yumurtanın yarısının yarısıdır. Yarısının yarısıdır. Tamam mı çocuklar? Şimdi ne yapalım? dört müymüş? Yani en son cevabım dört. Şurası demek ki dörtmüş. E burası dört ise buralar da eşit değil miydi? Buralar da dörttü. Burası da dörttü. Burası da dörttü. Demek ki gerçekten de yarısının yarısı kaç ediyormuş çocuklar? dört ediyormuş. Tekrar şöyle yeşil kalemle göstereyim. Burası yarısıydı değil mi çocuklar? Yeşille gösterelim. Şurası yarısıydı değil mi? Burası yarısıydı. Burası yarısıysa yarısının da yarısı, yani yine ikiye böldüm. Zaten bir tane ikiye bölmüştüm. Şimdi bunun da yarısını istediği için yine ikiye böldüm ve dört çıktı. Ve ben ne yaptım? Cevabımda da dördü buldum. Anladık mı çocuklar? Anlamadıysak videoları ne yapalım? Tekrar tekrar izleyelim. Evet çocuklar, şimdi altıncı sorumuzdayız. Sorumuzu güzelce okuyalım. dört deste çiçeği beş vazoya eşit olarak yerleştireceğim. Buna göre her bir vazoda kaç çiçek olur? Şimdi ben burada bana verilenlerin altını çiziyorum. Ne bana verilmiş? dört deste çiçek varmış.
ve beş vazoya eşit olarak paylaştırılacakmış. Şimdi benden istenen neymiş? Her bir vazoda kaç çiçek olur? Tamam mı çocuklar? Şimdi bakıyorum ipucu kelimem var mı? dört deste çiçeği, çiçeği beş vazoya A eşit. Benim ne, neydi bu eşit? Ne işlemini gerektiren bir ipucuydu bu? Bölme işlemini gerektiriyordu. Hemen bölüm bölü işaretimi buraya koyuyorum. Demek ki ben bunda bir bölme yapacağım. Tamam mı? Ama bölme yapmadan önce benim elimde ne kadar çiçeğim olduğunu bulmam gerekmiyor mu? Bulmadan nasıl ben paylaştıracağım? Var elimde bu. Ne var? dört deste çiçek var ve beş vazo var. İsterseniz ne yapalım? beş tane vazo çizelim sizinle birlikte. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane vazo çizdim. Bu beş tane vazoya ben ne yapıyorum? dört deste çiçek koyacağım. Paylaştıracağım. Şimdi ben ama bütün çiçeklerimi bulmam lazım. dört deste diyor. Biz desteği önceki derslerimizde ne yapmıştık? Öğrenmiştik. Orada o zaman ne öğrenmiştik? Bir destede bir deste kaç çiçek yapar çocuklar? on çiçek yapar değil mi? Bir deste de on çiçek vardır. Peki dört destede kaç çiçek olur? Neydi bunu? Çarpmaya çevirirsek dört tane ondu değil mi çocuklar? dört tane on ne yapar? Yani ben sürekli onları toplayacağıma ne yaparım? Çarpma yaparım. dört tane on, yani dört çarpı on eşittir. Hadi ezberinizden söyleyin, artık ezberlemiş olmanız lazım. kırk yapar. Demek ki benim elimde ne varmış? kırk çiçek varmış. kırk çiçek vardır dedim. Şimdi artık elimde kaç çiçek olduğunu biliyorum. kırk, kırk çiçek. Şimdi ne yapmam lazım? Ne demişim? beş vazoya eşit olarak ne yapacağım? Paylaştıracağım ben bu çiçekleri. Eğer eşit varsa ne işlemi yapıyordum? Bölme işlemi yapıyordum. Yani kırkı Çizgimi yapıyorum. Kaça bölüyorum? beş vazo olduğu için beşe bölüyorum. Evet, şimdi kırkın içinde kaç tane beş varmış hep birlikte sayarak bulalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. Kaç tane var? sekiz tane varmış. sekizi buraya yazıyorum ve hemen kırk yazmıyorum. sekiz kere beş kırk yapar diyorum. Ve sıfırdan sıfır çıktı sıfır, dörtten dört çıktı sıfır. Yani benim bir vazomda kaç çiçek varmış? Şöyle yazalım. Bunu da renkli kalemle isterseniz. sekiz çiçek, sekiz çiçek vardır. Cevabım neymiş? Buymuş. Her birimize, her bir vazoda sekiz çiçek vardır. Tamam mı çocuklar? Yeni sorumuzla karşı karşınızdayız. Yedinci sorumuz. Diyor ki bir sincap on altı, on altı fındığın iki tanesini yedi. Kalan fındıkların yarısını da sakladığına göre sincapın sakladığı fındık sayısını bulunuz. Acaba bana verilenler ne? Verilenler neymiş? on altı fındığın ikisini yemiş. Önemli. Kalan fındıkların da yarısını saklamış. Önemli. Şimdi benden istenen nedir? Soru işaretinin olduğu yere bakıyorum. Sincap'ın sakladığı fındık sayısı. Şimdi ipucu kelimelerim var mı? Bakıyorum. İki tanesini yedi diyor. Yemek. Burada yedi deyince ne işlemi vardı çocuklar? Çıkarma işlemi vardı. Kalan diyor. Çıkarma yaptırdıktan sonra kalanı buluyorum. Demek ki çıkarma işlemi varmış burada. Ve yarısı diyor. Çok önemli. Yarısı diyorsa yine ne işlemim vardır çocuklar? Neydi? Yarısı deyince ne aklıma gelecek? Bölme işlemi aklıma gelecek. Bölme işlemi varmış. Ve bana sincap diyor ne kadar fındık saklamıştır diyor. İlk önce baştan başlayıp ilk işlemimi yapıyorum. Bir sincap on altı fındığın iki tanesini yedi. Yani on altıdan ne yapıyorum? Yediğine göre iki tanesini yemiş. O yüzden on altıdan ikiyi çıkardım. on altıdan iki çıkarsa kaç kalır çocuklar? on dört fındık kalır. Tamam mı? on dört fındığımız kaldı. Şimdi devamını okuyorum. Kalan fındıkların yarısını da saklamış. Görüyor musunuz? Nasıl bir sincap hem yiyor hem bir de saklıyor. Yarısını saklıyor. on dört fındık kalmıştı. Yarısını saklamış. Peki bu yarısını ne demekti? Önceki sorularda görmüştük. Yarısı ne demekti? Bölme demekti. Ama kaça bölmekti yarısı? Ortadan çiziyordum ya. ikiye bölmekti. O zaman on altıyı ben ne yapıyorum? iki, ay on altıyı değil pardon çocuklar. Ben on dördü. Çünkü neden? Çünkü neden çocuklar? on altıdan iki tanesini çıkarmıştım, hatırlıyor musunuz? on dört kalmıştı. O yüzden on dört fındığı ne yapıyorum? Yarısını da sakladığına göre on dördü ben kaça bölüyorum? ikiye bölüyorum. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Kaç taneymiş? yedi taneymiş. yedi. O zaman yedi nedir burada? Bana ne soruyordu? Sincap'ın sakladığı fındıkları bulun diyordu. Ben on dört taneyin ikiye böldüğüm zaman, ya, yani yarısını bulduğum zaman yedi neymiş? Sincap'ın sakladığı fındıklar. Ee, sonuç olduğu için ne yapalım bunu? Renkli kalemle yazalım. yedi neymiş? Sincap'ın sakladığı fındık sayısı. Tamam mı çocuklar? Anladık mı? Evet çocuklar, şimdi sekizinci sorumuz. Bu biraz farklı bir soru. Problem değil dikkat ederseniz. Bu nasıl bir şey? Şimdi bakıyorum. Böl-, bölünen var. Tamam değil mi? Bölüm de var ama neyi bana soruyor? Bölen yok burada. Bana böleni soruyor. Sanki sihirli kutu gibi. Hatırladınız mı? Bizim sihirli kutularımız gibi. Acaba ben bu sihirli kutuyu bulmak için ne yapacağım? Şimdi bu ne demek? yirminin içinde bir şey var. beş tane bir şey varmış. Ama ne olduğunu bilmiyorum. yirminin içinde beş tane bir sayı var. Ama ne? Bunu bilmiyorum. O yüzden şekil çiziyorum. beş tane bir şey çizelim. Şöyle yuvarlak çizelim.
üç, dört, beş. Şöyle yapalım. Bu, bu neymiş? Bu beş tane olan yirminin içindeymiş. Şöyle bir baktığım zaman çocuklar sanki, sanki burada da bir yine bir paylaştırma var gibi, doğru mu? İçinde olduğu için. Aa, evet, galiba bir paylaştırma var. O zaman ne yapalım bir? yirmiyi bir beşe bir paylaştıralım mı? Yani ne yapalım? yirmiyi ne yapalım? beşe bölelim. Şimdi yirminin içinde beş kaç defa var? beş, on, on beş, yirmi. Kaç defa varmış çocuklar? dört defa varmış. dört kere beş yirmi idi. sıfır, sıfır. Demek ki yirminin içinde aslında dört tane beş varmış. Doğru mu çocuklar? O zaman ben ne buldum? Böleni buldum. Kareyi buldum. Kare neymiş burada? dörtmüş. Şimdi işlemi bakalım kontrol edeyim. Acaba doğru mu yaptım? yirmiyi dörde böldüm. Bakalım ben ne yaparım? Eğer buranın çarpımı yirmi verirse bu doğrudur. Çarpıyorum. beş kere dört yirmi. yirmi mi? yirmi. O zaman burası doğrudur. Bölün, bölünümüz neymiş? dörtmüş. Tamam mı çocuklar? Evet, şimdi geldik üçgenli sorumuza. Şimdi bakıyorum. Bu bölünendi. Bölünen üçgenmiş, bilmiyorum. Bölen dörtmüş. Bölümde neymiş? üçmüş. Yine kalanlar sıfır. Şimdi bana neyi soruyor? Üçgeni soruyor. Şimdi acaba ben bu üçgeni nasıl bulabilirim? Ben şöyle şurada da hatırlıyor musunuz? Şöyle yapmıştım. Ne yapmıştım? beş kere dört yirmi demiştim. Yani ikisini çarptığım zaman bölüneni veriyor. Burada da yaparsam dört çarpı üç kaç yapar? on iki yapar. Aa, o zaman burası dört çarpı üç burası değil miydi çocuklar? Ve dört kere üç on ikiden on ikiye çıkınca bu üç, üç, o zaman bu üçgende on iki olması gerekmiyor mu çocuklar? Bakın sıfır kalmış. Demek ki ben bölüneni bulmak için ne yapmam lazım? Bölenle bölümün ikisini ne yapmam lazım? Çarparsam bölüneni bulacağım. Çünkü neydi? Bölünen büyük bir sayıydı değil mi? Demek ki dörtten de büyük olacak, üçten de büyük olacak. E büyük bir sayı yapmak için de ne yapmam lazım? İkisini çarpmam lazım. Ama şöyle baktığım zaman burada kare neredeydi? Bölendeydi.
Burada bölünen en büyük, demek ki çocuklar e, bölünenden küçük olması gerekiyor değil mi bu sayının da? O yüzden ben bunu çarpsam çok büyük bir sayı çıkıyordu değil mi? Bu olmazdı çünkü en büyük burada nedir? Bölünendir. O yüzden ben ne yapıyorum? İkisini çarptığım zaman bölüneni bulabiliyorum. Eğer bana böleni sormuşsa ne yapıyorum? Bu sefer bölüneni bölüme bölüyorum. Tamam mı çocuklar? Neyi istiyorsa mantıklı bir şekilde düşünün. Büyüklüğü küçüklüğü düşünün ve işlemleri düşünüp yapın. Böyle sorularda size yollayacağım.